Bili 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 bili. Benim adım Galip Gökmenoğlu. 1955 Yeşildağ doğumluyum. Yeşildağ yaklaşık 6000 nüfusu var fakat şu anda kış mevsimi olduğu için 6'dan daha düşüktür. 3000, 4000 civarında bir nüfusu vardır. Beyşehir ilçesine bağlı bir mahalledir şu anda. Genelde balık tutmayı severim. Dağlarda gezmeyi severim. Plaja gidip tatlı suda yüzmesini severim. Beyşehir plajı, Üstünler plajı eski adıyla Beyşehir'e bağlı göl kenarında çok güzel bir yerdir. Oraya biz eskiden Gavur Sazı derdik. Şimdi Karaburun oldu. Çok güzel bir yer yalnız. Size de tavsiye ederim. Benim babam biraz disiplinliydi. Eve geç geldiğim zaman nerede kaldın oğlum derdi. Efendim tabii onun için ben bazı gençliğimi, bazı şeylerini yaşayamadım bu kasabada. Ama özlemini duyuyorum ve bilakis de onun için geliyorum. Disiplin olmasının sebebi de bizim okumamızı istiyordu. Belki de babam disiplinli olmasaydı okumazdık. Herhangi bir resmi yere de giremezdik. Ki belki de köye de dönemezdik. Benim bazı duyumlarıma göre Beyşehir Gölü'nün Türkiye genelinde tatlı su balıklarının %60'ını Beyşehir Gölü'nden gittiğini duyuyorum. Katkısı tabii en azından Isparta'nın gül bahçelerinin sulanması Beyşehir Gölü'nün sayesindedir. Artı Çumra Ovası'nın sulanması da gene Beyşehir Gölü'ne bağlıdır. Yani Allah'a şükür göl çok nimet. Artı en azından 200-250 belki de daha fazla kişilerin balık tutuyorlar, sebepleniyorlar, otlarından istifade ediyorlar. Efendim kargı dediğimiz efendim kamışlarından istifade ediyorlar, hasır yapıyorlar. Eskiden bizim odalarımız vardı, halk odaları. Efendim bayram namazından çıktıktan sonra buralarda yemek verilirdi. Yemek verilir derken herkes durumu iyi olanlar getirirdi birer tabak, ikişer tabak. Fakat tabii şimdi eski tat kalmadı. Belki de ileride, belki de bayramlarda unutacağız. Yemeğe yer, bayramdan sonra yemeğe yer dağılırdık. Helallik isterdik büyüklerimizden.
Salçayı ne yaptın, sattın bacı?
Sattım.
Kaç liradan sattın?
Vallahi 40'tan sattım. 50 kilo salça sattım.
Ucuz satmışım aybacı ya.
Yokluk işte, ne yapacağım çocukların sırt baş derken şöyle böyleyken işte sattık yani.
Aferin, aferin. Allah bol kazanç versin.
İnşallah, amin, sağ olasın.
1966'da Yeşildağ mahallesinde doğdum. Dünyaya geldim hani. Kendim ortaokul mezunuyum. İlkokulu, ortaokulu Yeşildağ'da bitirdim. Ondan sonra serbest hayatta devam ettim. İşte hayvancılıktır, ekimdir. 10-15 tane işte büyükbaş hayvanım var. Onlara bakıyoruz. Onlardan faydalanıyoruz. Buzağısından, sütünden vesairesinden. Yeşildağ'da hayvancılık şimdi genelde kışın kendimiz bakıyoruz, itiyoruz. Yazın genelde arazide şey oluyor. Eskiden babam koyunculukla uğraşırdı. Hep işte o koyunun, çiftçilik, onların arkasında şey yaptık. O para pul okuduğumuz yıllarda falan öyle para pul yoktu yani. Şey yoktu. Ama işte sonradan işte Avrupa karıldı. İzmir, Konya her neyse. Şimdi çocuk da memur, amir olmaya başlayınca tabii para kolaylaştı. Eskiden sıkıntıydı. Çocukluğumda bayram işte şeker alacağız diye ebemizin, dedemizin, büyüklerimizin yanında şey yapardık. Yani bundan çok güzeldi, tatlıydı yani. Tabii okusaydık bir şeyler olsaydı, hayatın sonunu böyle şey olacağını bilseydik tabii değişik şey olurdu. İşte o zaman gençliğin verdiği şeyle. Ama Allah'a bin kere şükür olsun, hayatımızdan memnunuz. Ne olmak, ne bileyim işte bir general olmak <laughs> isterdim yani. <laughs>
Peki Nihat'ın orada bir şey yediydik ya biz ya, hatırladın mı? Davar kestiydik rahmetli berberde ama. Tabii resmimiz var İbrahim.
Peki o evlerde yatıyor musunuz yok? İstesek kalırız ya. He. Bazı Konya'da misafir arkadaşlar var.